Selamlar arkadaşlar. Kaz Dağları'ndan gelincik kokulu bir merhaba diyorum sizlere. Burada gelincikler açtılar. Hem de inanılmaz güzel oldular. Ben gelincikleri çok severim. Ee, benim arazimde de deli gibi gelincik var. Her taraf gelincik. Kıpkırmızı açıyorlar. Muhteşem oluyorlar. Manzarası müthiş. Bayılıyorum gelincik çiçeklerine. Bir de onların e, geçen yıl bir ablam bana reçelini yapmayı öğretti. Gelincik reçelini. Muhteşem oluyor arkadaşlar. Gelincik reçeli muhteşem oluyor. Gelincikleri topluyorsun. Ondan sonra yapraklarının o siyah yerlerini bölüp ayırıyorsun. Siyah yerlerini kullanmıyorsun. Sonra bir mayalaman lazım onu. Şekerle yirmi dört saat boyunca mayalıyorsun. Ondan sonra reçelini yapıyorsun. Rayası falan inanılmaz güzel. Çok müthiş bir e, reçeli oluyor. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Mutlaka ilgili olanlar e, gelincik çiçeğinin reçelini yapsınlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Birazdan da göreceksiniz zaten. Hobbit Kulübesi'nin yerinin kazma işlemini nihayetinde bitirdim. Biraz yağmur mağmur oyaladı beni ama sonunda bitirdim. Bugün ormana e, birkaç ağaç lazım. E, ağaç keşfine gideceğiz. Ağaç seçmeye gideceğiz. E, inşaya başlıyoruz. E, inşanın her aşamasını dediğim gibi zaten paylaşıyor olacağım kanalımda. E, bunları yaparken bana destek olur, yorumla, yorum yazar ya da önerileriniz olursa sevinirim. Bu benim ilk Hobbit kulübem olacak. E, dolayısıyla beni de heyecanlandırıyor proje. Yanan kulübemden sonra bu benim için e, müthiş bir motivasyon oldu. Haydi şimdi gelin gidelim kulübenin yerine bir bakalım. Bitmiş hali son ne hale geldi, ne durumda. Sonra da ormana yürüyüş yapacağız. Bu yürüyüşte bana eşlik ederseniz çok mutlu olurum. Bu arada lütfen e, bu videoyu paylaşın. E, destek olun, yorum yapın, beğenin. Bir şeyler yapın işte. <laughs> Hadi ön kamerayı alıyorum. Görüşürüz birazdan. Evet. Hobbit kulübemizin yapılacağı yere geldik. İşte arkadaşlar burası gördüğünüz gibi kazma işlemi bitti. Yaklaşık on altı metrekare olacak burası. Ee, kulübeyi yaptığımda. Belki birazcık daha küçülebilir ama e, dörde dört gibi düşünün. Şurayı da oydum, bakın şu köşeyi. Oraya bir tane şömine yapacağım. Şimdi buraya beş tane büyük ağaç getirmem lazım. İki tane şey, dört tanesi direkt, e, bir tanesi de üst kiriş olacak. O ağaçları buraya nasıl getiririm bilmiyorum ama çünkü e, biraz büyük ağaçlar. E, bir şekilde getireceğim. Umarım destek olacak, yardım edecek birilerini yakalarım. E, ondan sonra inşa işine başlayacağım. E, bayağı bir kil taşımam lazım buraya. Taş taşımam lazım. E, çünkü ahşap, taş ve e, kilden yapacağım burayı. E, sonra da e, Bittikten sonra da üstünü kapatacağım işte toprakla. Böyle yamaca dayanmış, e, önünde terası olan, e, dereye doğru bakan bir e, kulübe olacak. E, merakla, heyecanla e, bitmesini ben de bekliyorum. Nasıl bir şey çıkacağını çok merak ediyorum. Haydi şimdi gidelim arkadaşlar ormana. E, bakalım neler bulabileceğiz. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz çınar yaprakları kaz ayağı kadar olmuş. Demek ki nohut ekilebilir. Ee, ben bunu bir de düşmeden yürürsem süper olacak. Bunu başka bir videomda anlattım mı bilmiyorum ama e, buraya ilk geldiğim dönemde nohut ekeceğim. Nohutu ne zaman ekeceğim konusunda herhangi bir fikrim yoktu. İnternete baktım. İnternette çok farklı bilgiler var. İşte şu bölge için şu zamanda, bu bölge için bu zamanda. İşte yok e, Nisan'ın on beşi ile Mayıs'ın on beşi arası. Ama ciddi fark var arada, tamam mı? Yani uygun bir rakam bulamadım. Kafam karıştı durdu. İnternette net bir bilgi bulamadım yani. Nohutu ne zaman ekeceğime dair. Ee, sonra aklıma bizim buradaki sevgili çoban arkadaşım Sefer'in annesi geldi. Ona sorduk. Fatma anneye. Fatma anne dedim, nohut ne zaman ekiliyor? Dedi ki çınar yaprakları gaz ayağı kadar oluverince. Tercümesi çınar yaprakları kaz ayağı kadar olunca. O zaman bir aydınlanma yaşamıştım. Resmen bir aydınlanma yaşamıştım. Bakın arkadaşlar, çınar yaprakları. Ee, düşünsenize evrensel bir takvim verdi aslında farkında olmadan Fatma anne bana. Dünyanın herhangi bir coğrafyasında, herhangi bir tarihte, herhangi bir iklimde eğer etrafınızda çınar varsa, çınar ağacı varsa e, nohut ekme zamanını tam olarak bilebilirsiniz. Çünkü çınarlar yapraklarını ne zaman açacağını, ne zaman kaz ayağı kadar olacağını yapraklarının milyarlarca yılda öğrenmişler. Tam zamanında açmaları gereken zamanda açıyorlar. <laughs> Ya bu arada pardon arkadaşlar. Ee, dolayısıyla siz eğer çınarı başlangıç noktası olarak alırsanız, ki nirengi noktası deniyordu galiba buna. Çınarı nirengi noktası olarak alırsanız elinizde herhangi bir tarihte, herhangi bir yılda, herhangi bir coğrafyada e, şaşmaz bir takviminiz olur.
Şu anda o yüzden çınarlar kaz ayağı kadar olmuş. Tam nohut ekme zamanı. Mesela ben bunu test ettim arkadaşlar. Burada çınar yaprakları henüz daha açmamışken, e, burası biliyorsunuz üç yüz rakımlarda yaklaşık. iki yüz elli üç yüz rakımlarda. Burada çınar yaprakları henüz açmamışken aşağıda otuz kilometre aşağıda sahilde çınar yaprakları kaz ayağı kadar oluyor. E, dolayısıyla orayla buranın arasında yaklaşık on beş yirmi gün bir fark var. Eğer ben aşağıya göre ekersem bu şeyleri, nohutları, muhtemelen e, nohutlar olmayacaklar ya da zarar görecekler. E, dolayısıyla benim bulunduğum bölgede e, bugünlerde çınar yaprakları kaz ayağı kadar oldu. Ben dediğim gibi çok şaşırmıştım bu bilgiyi duyduğumda ve inanılmaz heyecanlanmıştım. Düşünsenize, muhteşem değil mi ya? Yani öyle bir takviminiz var ki her coğrafyada çalışıyor. Neyse, bu bilgiyi de geçmiş olduk. Şimdi biz ne arıyoruz? Yıkılmış ağaçlardan ee, çatal şeklinde bir direk, ama daha önemlisi evin ön kısmına yapacağım kiriş için e, hafif C şeklinde bir ağaç bulmam lazım. Bakın şurada bir tane ağaç var. Şurada bir tane ağaç var ki şekli falan da bayağı güzel. Bu ağaç bizim işimizi görebilir. Evet. Çok çürük de sayılmaz. Hatta bayağı güzel ya. Bu ağaç bizim işimizi görür. Bu ağacı alacağız buradan. Hmm. Bakın burada yine kırılmış bir ağaç var. Bu da çok güzel. Böyle şekilli, doğal şekilleri olsun istiyorum. Hiç doğal şekli bozmadan kullanayım istiyorum. Bence bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Genelde dere boyuna kışın e, sel falan geldiği zaman e, bu tür ağaçlar getiriyor. Ben dere boyundaki bu ağaçları kullanmayı, toplamayı çok seviyorum. Bakın burada bir tane ağaç var. Gerçi kısa ama herhangi bir yerde kullanılabilir. Çoğunlukla çürük de olmuyorlar. Çok çürük de olmuyorlar. Islanmış oluyorlar. Hera, hoş geldin kızım. Derenin getirdiği ağaçlar bunlar. Bu yıl e, çok kar yağmadı arkadaşlar burada. Hatta hiç kar yağmadı. Dolayısıyla yazın sanki bir su sıkıntısı yaşayacakmışız gibi bölge olarak. Benim dere bugüne kadar hiç kurumadı. Umuyorum bundan sonra da kurumaz. Ama e, geçen yıl bu zamanlar dere çok daha yüksekti.
Bu yıl bakarsanız e, dere o kadar da yüksek değil. Yağmur yağdı, çok yağmur yağdı ama yağmurun yağması yetmiyor biliyorsunuz. Yeraltı sularını beslemek için kar yağmalıydı. Yeterince kar yağmadığı için muhtemelen bu yıl biraz su sıkıntısı yaşayacağız arkadaşlar. Bu arada etrafta göbek denen bir mantar var. Ee, bir taraftan da ona bakıyorum aslında. Belki göbek mantarı bulabiliriz diye. Ee, köylüler gelip topluyorlar. Her taraf çok güzel oldu ya. Baharı çok seviyorum. Doğa yeniden uyanıyor ya. Acayip güzel oluyor. Renkler, çiçekler, mantarlar. Hmm, bakın burada da bir tane ağaç buldum. Bakın şurada devrilmiş. Şurada devrilmiş bir ağaç var. O ağacı da alacağım. O ağacı da kullanabilirim. Bu süper oldu. Üç tane ağaç buldum bile. Ee, şurada çok balık var arkadaşlar. Şurası acayip balık yapıyor. Burada balık tutmaya geliyorum zaman zaman. Burada da bir tane çam ağacı devrilmiş. Ha, güzel, bunu da alabilirim. Bakın burada bir tane çam ağacı devrilmiş. Fena değil, direkt olur. Gayet de çürük değil. İşimi görür. Süper. Başarılı bir keşif oldu. Aha, orada bir tane daha devrilmiş bakın. Şurada da bir tane devrilmiş. Kışın kardan, yağmurdan, çamurdan bir şekilde devrilen ağaçlar bunlar. Yalnız derede iyi balık olmuş. Gerçekten güzel balık var. Bir balığa çıkmam lazım. Eskiden çok e, balık tutmayı bilmiyordum. Beceremiyordum, sıkılıyordum. E, o yüzden çok ilgilenmiyordum ama artık rahat rahat balık tutmayı öğrendim. Çok da keyifli oluyor balık yakalamak ve sonrasında pişirmek. Oo. Şu ağacın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Özellikle bu tip ağaçları çok seviyorum. Ee, herhangi bir aksesuar yapmak için inanılmaz güzel ağaçlar. Derenin yonttuğu ağaçlar bunlar. Yukarıdan taşırken sağa sola vura vura çok güzel şekiller alıyorlar. Onları değerlendirmek çok hoşuma gidiyor. He, orada bir tane balıkçıl kuş kalktı. Herhalde peşinden kovalıyor şu anda.
Burada yaşayan bir tane siyah leyleğe benziyor ama kocaman. Leylek kadar kocaman bir tane balıkçıl kuşu var. Siyah. Yani derede balık yiyor herhalde. Balıkçıl kuşu diyorum o yüzden. Kuşun ne olduğunu bilmiyorum. İnternette de bakmadım aslında. Keşke baksaydım. Bizim her ada o kuşa gıcık gördüğü zaman kovalıyor. Bakın şu karşıda da ağaçlar var. Oo, güzel ağaçlar bakın. O ağaçları da alıp götüreceğiz. Evet. Zannediyorum bayağı bir ağaç keşfettik. Şimdi mesela bunları taşımakta. Birçoğunu kendim taşıyabilirim ama dört büyük dört beş tane ağaç var. Onları tek başıma taşıyamam sanırım. Umarım bir yardım bulurum. Ee, burası çok güzel olmuş bu yıl. Arkadaşlar bakın, burası benim yüzmeye geldiğim yer. Bayağı da derin bakın. Bakın şuradan başlıyor. Şöyle aşağı kadar çok güzel bir gölet olmuş burada. Bu göleti seviyorum. Bir gün buraya yüzmeye geldiğimde sizi de getireyim. Evet. Neyse, ön kamerayı alıyorum. Evet arkadaşlar. Ağaçlarımızı bulduk. Şimdi bu ağaçları kulübe yapacağım yere taşıyacağım. Ondan sonra da Hobbit kulübemizi yapmaya başlayacağız. Ee, lütfen takipte kalın. Bu videoyu beğenin ve paylaşın. Ee, destek olun. Ben bütün adımları olabildiğince detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Ve kanalımda yayınlayacağım Hobbit Kulübesi'ni. Ee, güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlar. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın, hoşça kalın. Haydi eyvallah.